Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapacağız. Çok güzel bir ev olacak. Ee, hadi Minecraft'a geçelim. Ben Minecraft'ı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi açtım. Arkadaşlar bakın şöyle sekiz kazacağız. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle sekiz kazacağız. Buradan yedi kazacağız. bir, üç, dört, beş, yedi. Buradan buraya beş gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya böyle gideceğiz. dört. Buradan da arkadaşlar bir, iki, üç. Arkadaşlar buradan da böyle gideceğiz. Pardon, yanlış yazdık. Bir dakika arkadaşlar. Burayı şöyle bir kapatalım. Şuradan kazacağız. Şöyle arkadaşlar. Böyle böyle kazacağız. Evet arkadaşlar, böyle bir görünüm olması lazım. Böyle. Şimdi ben bir şuraları doldurayım. Buraları hemen bir dolduralım. Şöyle. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Normalde bu blokla yapılmıyor. Ben sadece buraları doldurmak için bu blokla aldım. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen bir yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, böyle yap yaptım. Bize gri beyaz betonla açık gri beton gerekiyor. Arkadaşlar şimdi buradan bakın bura var ya. Bura, burayı böyle kazın. Bunu ekleyin arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bakın. Şöyle. Şöyle. Burası böyle oldu mu? Oldu. Arkadaşlar şu ondan sonra bakın. Şuraya. Şuraya beyaz beton ekleyin. Ondan sonra şuraya ekleyin. Şöyle. İşte burayı dört blok, üç blok uzatacağız böyle. Bakın. Şöyle. bir, iki, şöyle olacak. Burayı kapatalım. Böyle. Böyle olacak arkadaşlar. Ondan sonra şuraya açık gri betondan dört tane ekleyeceğiz. dört tane. Şöyle. Ondan sonra burayı kapatacağız böyle.
Böyle arkadaşlar. Hemen böyle bir kapatalım. Arkadaşlar ondan sonra şu zemini hemen şöyle bir şeyle kaplayacağız arkadaşlar. Bakın. Bir dakika. Şuradan şu soyulmuş huş ağacı kütüğünden şöyle kaplayacağız. Şöyle. Ben hemen kaplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, içerisini kapladım. Şimdi bize bize gereken bir tane cam gerekiyor. Cam arkadaşlar. Ama e, şey camdan, şu normal şeyde ince cam değil. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle kazacağız. Kazdıktan sonra buraya cam ekleyelim. Böyle. Ondan sonra arkadaşlar şey yapacağız. Ee, bakın şuraya şu şundan şöyle ekleyeceğiz. Hatta durun bir dakika, yanlış yaptık. Şunu açık gri beton alıp şöyle yapacağız. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar buraya üstünü kapatmak için böyle basamaktan ekleyeceğiz. Böyle arkadaşlar. Böyle olacak. Ondan sonra şöyle şuralara cam ekleyeceğiz. Şöyle cam olacak. Böyle. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir yapıp geleyim. Arkadaşlar ben yanlış yapmışım. Şurayı üç blok yapın. Şöyle arkadaşlar. Şurası şöyle olacak arkadaşlar. Burayı böyle yapın. Böyle olacak arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şurayı kapatın. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar şöyle ekleyin bunları. Şöyle. Önceki bloktan arkadaşlar şu açık gri betonu bir kat daha yükseltin. Yani bir blok daha yükseltin. Böyle olacak, haberiniz olsun. Ondan sonra arkadaşlar şunu camları alıp şöyle koyacağız. Şu kapıyı da şöyle koyacağız. Şimdi dış taraf böyle gözükecek arkadaşlar. Böyle.
Böyle arkadaşlar, böyle gözükmesi lazım. Arkadaşlar şimdi e, şuradan beyaz betonu alın. Şöyle bunu koyun. Bunun üstüne şöyle yapın. Böyle yapın. Şimdi böyle gideceğiz. Dikkat edin. E, onun bloğun üstünden yapın. Yoksa buraya değer olmaz. Böyle yapacaksınız. Etrafında döneceksiniz. Dönelim hemen bir şöyle. Şöyle yapacağız. Evet, böyle yaptık. Şimdi arkadaşlar e, şuraları bir hemen bir kaplayalım. Böyle yapacağız. Ev bitmek üzere arkadaşlar. Evin içini düzenlemeyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ha, pardon arkadaşlar. Bakın şimdi böyle oldu ya, evimiz tamamlandı. Böyle arkadaşlar. Böyle yapacaksınız. Video bu kadardı. Ee, hemen bir süslerini de ekleyeyim. Şuradan yaprağı alalım hemen. Şunu. Şuraya şöyle. Evet arkadaşlar, evimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, ev bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Ve bay bay.